Buruk'la başlayacağız. Ardından kaptanımız Mauro Icardi'nin görüşleriyle devam edeceğiz. Sonrasında sizlerin sorularını alacağız. Evet hocam, buyurun, maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet. Bugün tabii ki Öğretmenler Günü. Başta e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anarak bütün öğretmenlerimize Öğretmenler Günü'nü kutlayarak başlamak istiyorum. E, ayrıca efsanemiz Bülent Korkmaz'ın da doğum günü. Onun da doğum gününü e, kutlayayım. E, Şampiyonlar Ligi tabii ki hedeflerimiz belli. Son üç maçta aldığımız üç galibiyet bu maçta bizim için çok önemli, çok değerli. Hayallerimize yürümek için sadece bizim değil, futbolcular olarak değil, teknik heyet olarak değil, Galatasaraylılar ve bütün Türkiye'nin Şampiyonlar Ligi'ndeki hayallerine yürümesi için bizim için çok kritik, çok önemli bir karşılaşma. Bundan önceki maçlarda yarattığımız atmosferi yine kendi stadımızda en maksimum derecede yaratıp saha içerisinde de kim oynarsa oynasın, kim başlarsa o başlasın. E, Bütün bence fiziksel olarak da mental olarak da e, kalite olarak da zaten çok kaliteli oyunculara sahibiz. Biz bu isteği, arzuyu, tutkuyu sahaya da ortaya koyduğumuzda neler yapabileceğimizi bundan önce gösterdik. Bunun için tekrar bizim için büyük bir şans. Oyuncularıma her zamanki olduğu gibi çok güveniyorum. E, çok özel insanlar, özel futbolcular. E, çok zorlu da bir periyottan geçiyoruz ama e, gerçekten e, oynadığımız her maç, bunu son Gençler Birliği maçının ikinci yarısında da net bir şekilde gösterdik. Biz sahada istediğimizde her şeyi başarabilecek bir takımız. E, o yüzden iyi hazırlanıp, rakibimizi iyi analiz edip, kendi artılarımızı da doğru bir şekilde sahada kullanıp bu maçı kazanmak için en iyisini yapmaya çalışacağız. Rakibimize de çok büyük saygı duyuyorum. Kendi liglerinde şu anda liderler. E, Şampiyonlar Ligi ilk maç P S V'ye karşı deplasmanda kazanmışlardı. Sonraki üç maçı kaybettiler. Çok iyi bir takıma karşı oynayacağız. Çok organize, birbirini tanıyan, fiziksel olarak da çok gerçekten güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Burada da kendi kalitemizi ortaya koyarsak bu maçı kazanmamız için hiçbir neden yok.
Yes, Mauro. What do you want to say about the game?
Hola a todos. Eh, bueno, como dijo el míster, eh, mañana va a ser un partido muy importante.
Hocamın da söylediği gibi yarın çok önemli bir maçımız var.
Eh, tenemos un, un sueño, un deseo de, de seguir eh, ganando en Champions League, de pasar a la siguiente fase.
Bir hayalimiz var, bir isteğimiz var burada. Şampiyonlar Ligi'nde kazanmaya devam etme ve bir sonraki faza geçme.
Hicimos un, un gran inicio.
İyi bir başlangıç yaptık e, şu anda.
Después de, de la primera derrota pudimos revertir esta situación para, para, para Ganar, conseguir tres victorias seguidas, tres partidos importantes y, y el de mañana seguramente va a ser uno más.
İlk maçtan sonra, kaybettikten sonra iyi bir dönüş e, yaptık. Ve kazanmaya başladık. üç üç maç üst üste üç önemli galibiyet. Yarın da bir tane daha olmasına inanıyoruz.
Tenemos que seguir en, este, en esta racha positiva.
Bu pozitif seriyi devam etmek istiyoruz.
Como dijo antes, eh, hay muchos jugadores que, que están fuera, pero seguramente los, los jugadores que tengan el, los minutos y, y la posibilidad de jugar van a estar preparados para, para poder dar lo mejor para, para el equipo.
Söylediğimiz gibi birçok oyuncu var şu anda kadro dışında kalacak ama yine de dakika kazanan her oyuncu hazır olacaktır ve elinden gelen her şeyi takımı için yapacaktır.
Evet, sorularınızla devam edebiliriz. Emre Bey.
Hocam Emre Kaplan, A Spor. Hafta sonu çok fazla sakatlık yaşayan oyuncu oldu. Hem Şampiyonlar Ligi hem derbi var. Durumları merak ediliyor. Osimhen'in bu maçta kadroda olabileceğini söylemiştiniz. Herhalde antrenmanda bakacaksınız, onunla ilgili bilgi alabilir miyiz? Bir de Mauro'ya sorum olacak müsaade olursa.
Ben öyle bir şey söylemedim ama e, tabii ki son durumlarına birazdan antrenman öncesi bakacağız oyuncularımızın. E, her takımın başına gelebilecek şeyler bunlar bir kere. Zaten çok önemli oyunculara sahibiz, çok önemli bir kadroya sahibiz. Ama bazı mevkilerde üst üste gelen e, sakatlıklar, cezalar e, hepsi birleştiğinde tabii ki e, kadro sayısı olarak azaldık ama e, ne olursa olsun, demin de söyledim, kim olursa olsun, kim başlarsa başlasın, kulübeye kimi alabiliyorsak, oyunun devamında kimi kullanabiliyorsak baş kullanalım. Ben, bizim için en önemli şey sahaya biz on bir kişi çıkacağız ve çok güçlü oyuncularla çıkacağız. O yüzden e, kazanmak için de taraftarımızla birleşen e, ve en yüksek kaliteyi gösteren oyuncularla sahaya çıkacağız. O yüzden oyuncularıma çok güveniyorum, takımıma çok güveniyorum. E, son idman öncesi tabii ki bugün de bakacağız. Yarın da e, oyuncularımızın durumlarına bakacağız. Ondan sonra da net bir şekilde e, maç saatine kadar e, bütün e, soru işaretli oyuncularımızın durumu, durumları netleşecek.
Mauro'ya da sorum olacak. Hafta sonu dönüşü başlatan isim oldu attığı golle. Çok zor bir süreçten geçti. Çok uzun bir sakatlık sürecinden geçti. Maç sonunda yaptığı açıklamada da dışarıdaki eleştirileri takip ettiğini söylemişti. Şunu sormak istiyorum. Şu an itibariyle, bugün itibariyle en iyi durumunun yüzde kaçında görüyor kendini? Fiziksel olarak nasıl hissediyor?
Eh, bueno, sí, <laughs> yo hablo de, de las críticas porque es lo que se, lo que se habla, entiendo las reglas del juego, entiendo que para, para el equipo soy un, un jugador importante, soy el capitán del equipo y tengo que, que estar siempre al cien por ciento, pero por eso fue mi respuesta a, a lo que se, se habló eh, durante todo este tiempo.
Evet, eleştirilerden bahsettim çünkü yani konuşmak da birazcık e, oyunun parçası, belki bazı durumlarda takım içinde önemli bir oyuncu olduğumu biliyorum, kaptan olduğunu biliyorum tabii ki de. Yüzde yüz her zaman olmak isterim. O yüzden bir e, cevap verme durumunda oldum. Yani orada konuşulanlar hakkında bu süreç içerisinde.
Eh, Obviamente tuve una lesión grave, ya lo sabemos, pero hace cinco meses volví a entrenar, cuatro o cinco meses, ya estoy con el equipo, estoy día a día entrenando de la mejor manera y, y no sé, no te podría decir qué porcentaje estoy, porque creo que en mis últimos diez años nunca, nunca pude jugar al cien por ciento.
Tabii ki ciddi bir sakatlık geçirdim, bunu biliyorduk. Ama beş ay oldu yaklaşık döneli. dört beş ay e, takımla birlikteyim. Ve her gün en iyi şekilde çalışmamı sürdürüyorum. Yani tam olarak e, bilmiyorum hangi yüzdede olduğumu. Yani son on senemde hiçbir zaman yüzde yüzümde olmadım bence.
Eh, en Galatasaray lo demostré en estos años que he jugado con lesiones, he jugado con molestias, he jugado con, con desgarros, con un tobillo roto y, y siempre di lo mejor de mí en cada, en cada partido y, y cada año eh, que estuve aquí.
Yani Galatasaray'da da gösterdiğim şey hep sakatlıklarla oynadığım, e, rahatsızlıklarla oynadığımı, e, bir topum kırılsa bileğimde bir sıkıntı oluyor. Onlarla da, e, iğneli bir şekilde oynadım. Ve her maçta da, her sene de e, bu tarz sıkıntılarım olduğu zaman bile oynamaya devam ettim.
Entonces, no, no, no sabría decirte cuál sería mi cien por ciento o mi cincuenta por ciento o setenta por ciento.
O yüzden yani size ne derim bilemedim. Yani yüzde yüzüm nasıl olur veya yüzde ellem veya yüzde yetmişim.
Doy lo mejor de mí en cada entrenamiento, eh, jugamos cada tres días, son, es una exigencia muy, muy grande.
Her antrenmanda elimden gelen her şeyin en iyisini yapıyorum. Üç günde bir maç yapıyoruz. Bu çok yüksek seviye bir e, mücadele demek.
Eh, por eso también tenemos muchos jugadores lesionados y, y es lo que hoy en día nos tenemos que adaptar.
Tabii ki de birçok e, oyuncumuzun sakatlanmasının sebeplerinden biri budur mutlaka.
Cada jugador eh, intenta dar lo mejor de sí mismo y
Bugün adapte olmamız gerekiyor. Her oyuncu e, kendinin elinden gelen en iyisini yapmaya çalışmalı
eh, estando preparado en cada partido y en cada entrenamiento.
ve hazır olmalı her maç için, her antrenman için.
Hocam size başarılar diliyorum. Sadece Mauro'ya aslında Emre'nin sorusuna benzer bir soru ama şunu öğrenmek istiyorum ben kendisinden. Ee, sakatlıklarla uğraşıyor. Bu ayrı bir konu. Ee, kendisine yapılan eleştiriler var. Bunlardan mutlaka haberi oluyor ve en önemlisi de şunu söylemek istiyorum kendisine. Ben de bir babayım. Çocuklarından uzun süre ayrıydı. Ee, bunun da e, bir e, hayatında etkileyişi var. Bu şartlarda futbola nasıl hazırlanıyor, nasıl bir mücadele veriyor ve buradaki gücü nasıl alıyor? Hala sahada en iyi şekilde onu mücadele ederken görüyorsak bunun sebebi nedir? Bunu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim, başarılar.
Como dije el fin de semana, yo soy un jugador eh, un profesional, hago mi trabajo de la mejor manera.
İşimi en iyi şekilde yerine getiriyorum.
Seguramente, como cada uno y cada persona que está aquí dentro, todos tienen problemas personales en su vida, cada, cada uno lo resuelve de la manera que, que cree necesaria.
Her birinizin, buradaki insanların da bildiği gibi hepsinin kendi özel hayatında problemleri vardır. Hepsi elinden geldiği şekilde nasıl yapabiliyorsa çözüm bulmaya çalışıyor.
Eh, no es una excusa eh, estoy separado de mis hijas.
Bu bir bahane değil benim söylediklerim.
Eh, como, como dije el fin de semana, pedí un permiso del club para ir a ver a mis hijas después de cuatro o cinco meses que no la veía.
Kızlarımdan ayrı olmak. Hafta sonu söylediğim gibi kulüpten izin aldım. beş aydır görememiştim.
Eh,
Kızlarımı görmem için izin verdiler.
pero nada más, no, no es ninguna excusa.
Ama bu kadar yani. Onun dışında bir bahane yok.
Yo vengo todos los días a entrenar, hago mi trabajo, me pagan por hacer mi trabajo como cada uno de los que estamos aquí dentro y, y nada más, me preparo de la mejor manera día tras día en los entrenamientos con el cuerpo técnico y, y con mis compañeros para estar al, al cien por ciento en el partido y dar lo mejor de mí y hacer goles, que es lo que me caracteriza, nada más.
Ben her gün antrenmana geliyorum, işimi yapıyorum. Ben işimi yapayım diye bana para veriliyor. Burada herkesin tabii aynı şekilde e, işini yapması gerektiği gibi ben de işimi yapıyorum. E, her gün e, takım, tak, teknik ekiple birlikte, takım arkadaşlarımla birlikte çalışıyoruz ve maçta da yüzde yüz olmaya çalışıyoruz ve elimden geleni yapmaya çalışıyorum ve ya benim de zaten özelliğim gol atmak ve gol atmaya odaklanıyorum.
Erdem Bey.
Erdem Açıkgöz. Hocam öncelikle size sormak istiyorum. Ee, ilk kurallar çekildikten sonra aslında e, Galatasaray'ın ilk yirmi dörde kalması bir başarıydı. Ama görüyoruz ki şu anda dokuzuncu sırada ve e, dokuz puanı var Galatasaray'ın. Bu mücadeleyi, hele ki iç sahada oynanan bir mücadele, e, ilk sekiz hedefi içinde kritik bir yer olarak görüyor musunuz? Yani kritik bir maç, kritik önemi olduğunu düşünüyor musunuz? Öncelikle bunu sonra da Mauro'ya soracağım.
Ee, tabii ki yani bu maçı kazandığımız takdirde e, hayallerimize doğru e, yürümek için çok önemli bir galibiyet olacak, o kesin. Ama e, birinci hedefimiz yine tabii ki ilk yirmi dördün içerisinde olmak. Önce bunu elimize almak. İkinci hedefimiz ilk on altının içerisinde olup e, yine orada seri başı olmak. E, tabii ki büyük hayalimiz, hedefimiz de ilk sekizin içerisinde olmak ama e, yarın kazandığımız takdirde aslında birinci hedefimize e, neredeyse ulaşmış oluyoruz. O yüzden bu anlamda çok önemli bir maç. O yüzden maç maç düşünmek gerekiyor ama şu anda tek düşüncemiz yarınki maçı kazanıp e, dediğim gibi hedeflediğimiz yerde olmak.
Mauro'ya da şunu sormak istiyorum. Ee, Gençler Birliği mücadelesinde de oyuna girdi, golünü attı. Ee, her oyuna girdikten sonra aslında farkını gösteriyor. Bu mücadeleyi kendisi için bir çıkış maçı olarak da görüyor mu aynı zamanda? Bir gol atma e, şansı olsa bu e, dileğini e, Fenerbahçe maçında mı gol atmak isterdi? Bu mücadelede mi gol atmak isterdi? Bunu da merak ediyoruz. Teşekkürler.
Sí, bueno, tuve la oportunidad de, de entrar, de poder eh, hacer un gol.
Oyuna girme ve bir gol atma şansı yakaladım ve bu sene
Creo que este año en los partidos en los que, lo que tuve la posibilidad de entrar, de jugar, llevo doce partidos jugados con siete goles.
oyuna girme şansım olan e, maçlarda on iki maçım var, e, yedi tane golüm var.
Eh, creo que, <laughs> como dije, hablo dentro del campo, no tengo que dar explicaciones a nadie.
Bence söylediğim gibi yani saha içerisinde konuşuyorum.
Eh, cuando el entrenador cree que es la posibilidad y el momento de jugar, me pone titular.
Kimseye açıklama e, yapmam gerekmiyor dışarıda. Hocam e, mümkün olduğu zaman beni e, ilk on birde koyuyor.
Cuando me pone de suplente tengo que dar lo mejor de mí.
Yedek kulübesinden alıp oyuna sokuyor.
Y, y nada, es él el que decide, es él el que pone y arma el equipo y, y cree que cuál es el mejor equipo para, para afrontar cada partido.
Ben elimden gelenin hepsini yapmaya çalışıyorum. O karar veriyor, o çalıştırıyor ekibi. Ve en iyi takım e, nasıl olacaksa her maçı o şekilde çıkıyor.
Y sobre hacer goles, eh, obvio que, que jugar un derbi y hacer goles en un derbi es importante, pero hoy estamos, estamos acá preparando el partido de mañana, tenemos que pensar a esto para conseguir el objetivo, como dijo el míster, de, de estar en lo más alto posible en Champions League.
Benim işim e, goller atmak. Tabii ki de derbide oynamak, gol atmak önemli ama şu anda yarınki maç için hazırlanıyoruz. Ona odaklanmamız gerekir. Ee, hocamın da söylediği gibi amaçlarımıza ulaşmak için olabilecek en üst seviyede e, devam etmek istiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde.
Tenemos un gran equipo, tenemos un, una gran posibilidad de, de hacer las cosas bien eh, y poder, y poder pasar a la siguiente fase de, de la mejor manera.
Çok büyük bir takımımız var şu an. E, büyük şansımız var iyi sonuçlar almak için. Ve e, bir sonraki faza geçebilmek için en iyi şekilde bizim şu anda konsantre olacağımız şey o.
Así que eso es lo que nos vamos a concentrar ahora y después veremos el partido del fin de semana.
Daha sonra hafta sonu olan maça e, odaklanırız.
Safa Bey.
Hocam öncelikle yarın için başarılar. Öncelikle sorumu size sormak istiyorum. Ee, aslında rakipten siz de biraz bahsettiniz. Yani hem kaleye çok fazla şut atan, çok fazla yoklayan, hücum gücü yüksek ama savunmada da hatalar yapan ve gol yiyen bir takıma karşı Galatasaray. Ee, Bodo Glimt'le hiçbir benzerlik gösterdiniz veya rakibe özel, çünkü bunu niye soruyorum? Bodo maçında Galatasaray'ın attığı gollerin önemli bir kısmında ön alan presinde e, kapılan toplarla gördük. E, bu maçı yani siz nasıl okuyorsunuz rakibe göre? Önce size onu sormak istiyorum. Daha sonra Mauro'ya da bir sorum olacak.
Çok farklı iki takım yani Bodo Glimt tabii topa sahip olan bir takımdı ama e, Union'a baktığımızda e, Şampiyonlar Ligi'nde yüzde otuz altı e, topa sahip oluyorlar. Yani bu çok fazla toplu oynamayan bir takım olduğunu gösteriyor. Özellikle son e, Atletico Madrid deplasmanı çok da e, dibe çekilip bekleyen bir takım oldular. Yani sezona daha önde e, baskıları da adam adama giden, biraz daha e, önde oynamaya çalışan bir takım olarak başladılar ama son maçlara baktığımızda daha çok beş üç iki şeklinde e, bir savunma dizilişine geçtiler. Burada da e, rakiplere daha az pozisyon vermeyi hedefliyorlar ve topa sahip olmaktan çok e, kazandıkları toplarla direkt hücumu e, kullanmaya çalışıyorlar. Önde de eğer iki e, forvetle oynarlarsa e, son lig maçı bu şekilde oynadılar. Orada da iki tane çok fizikli, uzun ve e, direkt oyunda e, topu tutucu saklayıp hem de koşuları yapabilecek oyuncular var. E, o yüzden Bodo Glimt'le aralarında çok büyük farklar var e, dediğim gibi. E, ama e, geriden oyuna topla başlıyorlar avut atışlarında özellikle. Ama onun devamında dediğim gibi zaman zaman oynuyorlar ama daha çok topu rakibe Şampiyonlar Ligi'nde yüzde otuz altı ile bırakan bir takım. Ligde bu yüzde ellilerde. E, lig maçlarında sekiz maçta kalelerini gole kapattılar. O yüzden iyi savunma yapan bir takım yani kendi liginde, ama Şampiyonlar Ligi'nde bunun tersi oldu. Özellikle hücum geçişlerinden çok fazla da e, gol yediler. O yüzden lig ve Şampiyonlar Ligi'nde farklı iki takım olduğunu söyleyebilirim.
E, Mauro'ya da şunu sormak istiyorum. Onu da yarın için başarılar dileyerek. E, geldiği zaman Galatasaray on üçüncü sırada bir Galatasaray geldi ve Okan Hoca önderliğinde üç şampiyonluk kazandınız ve bu senaryonun aslında bu filmin başrol oyuncularından bir tanesiydi. Galatasaray'ın geçirdiği dönüşümü burada nasıl değerlendirir? Şu anda dört maçta dokuz puan toplamış bir Galatasaray'dan bahsediyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Kendisi kişisel olarak bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bir kıstas, bir çıta koydu mu? Yani kendisi neyi başarı olarak görür bu sene?
Eh, bueno, sí, eh, eso se sabe.
Evet.
El Galatasaray, cuando yo vine aquí hace cuatro años atrás, eh, estaba en una situación que no era fácil para, para nadie.
Zaten biliniyor, Galatasaray'a geldiğim zaman dört sene olacak neredeyse. E, kolay olmayan bir durumdaydı kimse için.
Eh, hoy en día es totalmente lo opuesto.
Bugün tamamen tersine döndü işler.
Eh, hoy tenemos, tenemos la, la suerte y la posibilidad de haber construido en estos últimos años eh, un gran club.
Bugün şanslıyız ve e, fırsatımız var. Çok e, son yıllarda iyi bir kulüp e, yarattık aslında tekrardan.
Yo siempre lo dije, creo que el Galatasaray antes históricamente ha sido un grandísimo club, pero en estos últimos años creo que hemos hecho las cosas bien, tanto la parte técnica como la, la parte de jugadores, la parte de dirigencia, eh, el presidente, toda la gente que, que ha trabajado para mejorar y, y hoy estamos en esta, en esta situación de que el club estamos en los mejores, mejores equipos de Europa, lo estamos demostrando, eh, demostrando en Champions y, y eso es al final lo que, lo que importa.
Hep diyorum ki Galatasaray zaten tarihinde çok büyük bir kulüp oldu ama e, son yıllarda artık teknik ekipte, oyuncular da, yönetim de, başkanımız da, burada çalışan herkes geliştirmek için çalıştı ve şu anda geldiğimiz e, noktaya geldik. Bu kulüp e, şu anda Avrupa'daki en iyi kulüplerden bir tanesiyiz. Bunu Şampiyonlar Ligi'nde gösteriyoruz ve günün sonunda da önemli olan buydu zaten.
Eh, pudimos hacer transferencias eh, que antes seguramente eran impensables.
Önceden e, düşünülemez olan, e, çok pahalı olduğu düşünülen Victor gibi transferler yapıldı.
Hemos pagado mucho dinero por, por Víctor, eh, tenemos jugadores de alto nivel como Sané, eh, todos los jugadores que, que han venido y que, y que hoy en día tienen ganas de venir a Turquía y, y demostrar su, su potencial.
E, Sané gibi çok yüksek seviyeli oyuncuları getirebilir hale geldik. Ve gelen bütün oyuncular, bugün de Türkiye'ye gelmek isteyen birçok oyuncu var ve potansiyelini göstermek isteyen oyuncular var ve, ve benim için bir gurur ve onur buna katkı sağlamış olmak, gollerimle burada var olarak
Eh, entonces la verdad que para mí es un orgullo y, y es un, es un honor poder haber contribuido a esto con mis goles, con mi, con mi presencia, con, con haber generado todo este amor de, de la gente en Turquía para que hoy Turquía sea un, un país donde todos los jugadores de todo el mundo quieran venir y quieran estar.
bütün bu sevgiyi, insanların sevgisini kazanma, yaratmadaki payımdan dolayı bu ülkede, Türkiye'de, dünya üzerindeki bütün oyuncuların bildiği, sevdiği ve gelmek istediği bir yer oldu.
Así que eso es lo que es lo, es lo importante, es lo que, lo que me queda, lo que me llevo el día que, que no esté más aquí en, en Galatasaray y, y la verdad que, que es un honor.
Ve önemliydi tabii buraya gelip bunları yapabiliyor olmak. Geldiğim günden bu kadar farklılık olması gerçekten benim için bir onur.
İrem Hanım.
İrem Ceyda Öztürk Maçkolik. Benim hem Okan Hoca hem Icardi'ye sorum olacak. Hocam öncelikle sorum size. E, rakip takım bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde attığı gollerin yarısını duran top organizasyonlarında buldu. Hatta son on dakikalarında. E, duran toplar için özel bir çalışma yaptınız mı? Onu sormak istiyorum. Yarınki karşılaşmada tekrar başarılar diliyorum.
Demin de söyledim, çok e, uzun bir takım bir kere duran toplarda da etkililer. E, son Atletico Madrid maçı buldukları tek golü de e, duran topta buldular. E, o yüzden bugünkü antrenman bölümünde bunu çalışacağız zaten. E, biz de özellikle geçen sezon duran topta çok etkili bir takımıydık. Bu sezon bu anlamda e, aynı yerde değiliz ama e, tabii ki bunu geliştireceğimiz yerlerden biri bu. E, bu anlamda yani tabii oyuncu yapımız da önemli. Yarın için baktığımızda yani bugün son idmandaki kadromuza göre daha mı uzun olacağız, daha mı kısa olacağız, onu da görmek gerekiyor. Ama rakibimizin duran top gücünü biliyoruz. Bununla ilgili çalışma yapacağız.
Evet, teşekkür ederim. Şimdiki sorum da Icardi'ye olacak. Ee, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Galatasaray maçlarının atmosferi Avrupa basınında da çokça konuşuluyor. Ee, böyle bir atmosferde bir oyuncu olarak oynamak e, seni sende nasıl bir etki yaratıyor ve yarın e, taraftara iletmek istediğin bir mesaj var mı?
Bueno, creo que no solo en Champions, eh, lo vivimos cada, cada semana cuando jugamos en nuestro estadio, con nuestra gente.
Sadece Şampiyonlar Ligi'nde değil bence. Her hafta stadımızda oynadığımız her maçta taraftarımızın önünde inanılmaz bir atmosfer yaratılıyor.
Eh, es una atmósfera increíble. Eh, yo me acuerdo cuando vine a jugar con Paris Saint-Germain, jugamos aquí ya hace varios años atrás y quedamos todos sorprendidos por, este, por esta gran hinchada, por este gran ambiente que se crea en nuestro estadio.
Paris Saint-Germain'le buraya oynamaya geldiğimiz zaman da hatırlıyorum. Ee, uzun yıllar önce hepimiz e, için sürpriz olmuştu. Bu kadar büyük bir taraftar, bu inanılmaz atmosfer stadımızda yaratılan.
Eh, hoy en día puedo decir que tengo la suerte de vivirlo cada semana y es muy importante para, para nosotros como para, como para presionar al, al rival.
Bugün her hafta neredeyse yaşayabiliyorum. Bu benim için çok e, büyük bir şans ve çok e, değerli. Ve aynı zamanda tabii e, rakipler için de özel bir durum bu.
Eh, es una, es una, una herramienta que, como se dice siempre, nosotros jugamos once jugadores dentro del campo, pero el, eh, la hinchada es, la, es un jugador más, porque es lo que, lo que te ayuda, lo que te motiva cuando, cuando, cuando se necesita en momentos clave del partido.
Bu bizim elimizdeki bir araç aynı zamanda. Yani her zaman söylediğim gibi yani biz on bir kişi sahanın içinde oynuyoruz ama taraftarımız da bir oyuncu daha ekstra oynuyoruz gibi oluyor. Çünkü bizi motive eden, ihtiyaç olduğunda çok anahtar e, anlarda size çok destek olan şey ve bizim için çok önemliler.
Así que es muy importante para, para nosotros y muy importante para, para que el otro equipo se sienta presionado también.
Ve rakip üzerinde baskı kurmak için de çok önemliler.
Son soruyu alıyoruz. Ferhat Bey, kısa olsun lütfen.
Ferhat Kızıltaş, e, sorum Okan Hoca'ya. Hocam geçen sezon Galatasaray e, Leverkusen'le beraber Avrupa Liglerinde duran toptan en çok gol atan takımlardan bir tanesiydi. Takım boy ortalaması da bu sezon artmış durumda. Bu sezon Gabriel Sara özelinde bir eleştiri var e, taraftarlar tarafından. Yeterince e, formda olmadığı, bulduğu şansları iyi kullanamadığı tarzı. Galatasaray'ın duran toplardaki etkisizliğini e, Gabriel Sara ölçekli düşünebilir miyiz? Ya da daha çok sizin bu e, taktik üzerinde gelişen bir durum mu?
Tabii ki duran top yani sadece atan değil, vuran için de önemli. Yani hem iyi atmanız lazım hem iyi vurmanız lazım. Doğru yere gitmeniz lazım. Ee, rakibin dizilişine göre doğru hamleler yapmanız lazım. Ee, ben şöyle söylemek istiyorum aslında, yani gol sayısına ulaşamadık ama e, bence çok duran topta vuruyoruz. Yani vurmak daha önemli. İşte bazen gol oluyor, bazen olmuyor ama vuruş sayımızın e, yüksek olduğunu e, söyleyebilirim. Birçok maçta belki iki tane, üç tane direkt net bir şekilde kaleye vuruşumuzun gol olmadığı maçlar var. Geçen sene bunlar daha fazla giriyordu. Bu sene daha az giriyor ama bunun üzerinde de dediğim gibi daha çok çalışacağız. Yani bunu sadece atan oyuncuya bağlamak çok, yani futbol anlamında çok şey olur. Yani çünkü vurduğumuz çok pozisyon da var. Ve yani Sara'nın iyi duran top kullandığını, bu sene de iyi duran top kullandığını söyleyebilirim. Çünkü birçok maçta bunlara vurduk.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi günler.